İl Özel İdaresi'nin 2022 yılı hazırlık bütçesi 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu 26, 30, 44 ve 45. maddeleri ile İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'nün 2005-57 sayılı genelgelerine istinaden hazırlanmış olup yasal süreleri içerisinde yine İl Encümeni'ne sunulmuş, İl Encümeni'nin görüş raporu ile de İl Genel Meclisi'ne havalesi gerçekleştirilmiştir. Kırklareli İl Özel İdaresi 2022 yılı hazırlık gelir gider bütçesi 100 milyon TL olarak belirlenmiştir. İçinde bulunduğumuz yılın gerçekleşme hedefleri dikkate alınarak gerçekleşen son 3 yıllık gelir bütçemizin ortalaması ile 2021 yılı Haziran ayı gerçekleştirmeleri doğrultusunda hazırlanmış olup bir önceki yıl 2020 kesinleşen öz gelirlerimiz üzerinden hesaplanmıştır. Bütçe içerisinde İl Özel İdaresi olarak kanunen ayrılmak zorunda olduğumuz paylar ayrılmış, ilgili tertiplerine ayrılarak konulmuştur. Bunun yanında özel idare personeli giderlerine, genel yönetim cari harcamalarına, yasama yürütme organları hizmetlerine, birliklere ve köylere yapılacak yardımlara, yatırımlara ve yedek ödenek tertibine ayrılacak ödenekler tek tek hesaplanarak ayrılmıştır.